Yufka yürekli çıktın Kaan. Annenin başına silah dayanmış, şu Çağatay'ı bir vuramadın.
Lan ne istiyorsun lan benden? Ha? Lan bu senin oğlun değil mi? Ben niye vurayım bunu?
Eğer sen yapamayacaksan ben vururum Çağatay'ı.
İyi misin? İyi misin?
Baba. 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 Baba öldün mü baba? Keşke böyle olmasaydı. Beklemiyordun değil mi? Şaşırdın. Seni öldürebileceğimi düşünmüyordun değil mi?
Yürü hadi gidelim.
Baba! Ama becerdim baba, bak ben seni öldürdüm. Senin yanındakini de, benden sakladığın kardeşimi de bulup yok edeceğim. Hiçbirisini yaşatmayacağım baba. Keşke böyle olmasaydı baba. Keşke bir tek ben olsaydım. Özür dilerim. Affet beni baba. Bir tek yanında ben olsaydım keşke. Baba.
Manyak ya bunlar. Zaten babası ne ki oğlu olsun. Psikopat bunlar, psikopat. Gözümüzün önünde babasını vurdu. Bana bak. Bundan sonra öyle tek başına gezmek falan yok. Duydun mu? Koruma koyacağım yanına, onunla gezeceksin.
Teşekkür ederim Kaan ama ben koruma falan istemiyorum oğlum. İstemiyorum koruma, bir şey yok. Siz bana bakmayın, kendinize dikkat edin siz.
Ya bu...
Anneciğim, anneciğim yaşadıklarımıza bakar mısın? Herifler senin kafana silah dayadı. Daha ötesi var mı?
Tamam geldi geçti. Yaşadıklarımı düşününce geldi geçti bitti işte. Bitti bu kadar.
Bak anneciğim sana mantıklı mantıklı söylüyorum. Benim aklım sende kalıyor.
Benim de aklım sende kalıyor. Ne yapacağız yani? Böyle vehimle korkuyla birbirimizi mahkum mu edeceğiz? Beni düşünmeyin diyorum siz. Siz beni düşünmeyin, kendinize bakın. Hadi tamam geçti gitti artık. Hadi oğlum benim hadi tamam. Tamam hadi kuzum hadi. Hadi Kaan hadi. Bitti bak.
Böyleyken böyle oldu Özcan. Psikolojik bir eşik bu. Babanı kafanda büyütüyorsun. O en iyisi, en güçlüsü sanıyorsun. Onu yendiğinde sen de büyüyorsun. Nerede bu halkanın arşivi Özcan? O da boşaltılmış. Bir vasiyet bırakılmış. Babamın bitmek bilmeyen oyunlarından biri daha mı? Ne bu şimdi? Ne oyunu ya? Babamın kanı da kırmızıydı işte. Gidelim.